Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Edition çekiyoruz arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı geliştik. Daha Diamond'a geçtik arkadaşlar. Bu şekilde Eren'in Diamond botu var. Benim daha demir zırhım var. Diamond zırhları da geçeceğiz. Geçmeden önce arkadaşlar, bugün sizinle beraber güzel bir köy yapacağız. Köylülerimiz getirdik. Burada köylülerimiz. Bir saniye. Köylülerimiz burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunları yapacağız. Eren açma, Eren açma. Kapat orayı.
Sen kapat.
Bu şekilde kapattık. Şimdi burayı patlamış mı burası yahu? Ha, buraya Eren getirmiş köylü, hatırladım. Şurayı kapatalım.
Orayı kapat sen. Bir de oraya ben el portalı açmıştım.
Onu da bir kır gelsin. Ben de arkadaşlara neler yapacağımızı göstereceğim.
Kapıları koyayım ilk önce. Arkadaşlar creeper patladı benim yanımda ya. Değil mi abi? Bir creeper girip patlasak acaba.
Burada normal şey var. Of. Bunu da düzeltiriz bir ara.
Oğlum, kim başlıyor?
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurada olması lazım şey. Şuraya bir yere yapacağız arkadaşlar. Burayı düzelteceğiz tabii ki de. Sizle beraber düzeltmeyeceğiz. Video çok uzun olur çünkü. Biz hemen 2 dakika buraları hallederiz. Şöyle şuraya küçük bir şey yapmayı planlıyoruz. Burayı bayağı düzleştirdik. Burayı biraz daha düzleştiririz şuraya kadar. Bayağı iyi olur yani buraya kadar bu şekilde. Eren'in ipeksi dokunuş küreği olduğundan dolayı böyle olmuştu.
Sen neredesin?
Şeydeyim.
İsmini atsana.
Sandık evinin yanındayım.
İsmini atsana. Sandık evinin yanındasın. İsmin gözükmüyor ki burada.
Bu şekilde buraya yaparız arkadaşlar. Bayağı iyi olur buraya yaparsak. Bu şekilde ben bir kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şuraları da aldık biraz. Orası güzel gözüküyor. Orayı kırmayacağım. Buraları yaparız sonra. Şimdi geçelim yapıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Eren, sen şurayı kapatsana, gel bakayım. Şurayı kapat. Şuraya kadar. Buraya kadar. Buradan başla. Buradan başla, buraya kadar kapat.
Oraya koysana bir tane blok, ben göreyim. Şurası.
Bura.
Şurası.
Bura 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 bura. Sonu işte ya.
Ha, son mu?
Hı hı. Yap, oraya kadar doldur. Buraya yapalım. Burası güzel olur böyle. Biraz köy yapalım. Şimdi merdiven yapalım arkadaşlar sizle beraber. Şunları alayım hemen, orada durmasınlar, kötü gözüküyorlar. Üstümdeki malzemeler şu şekilde arkadaşlar. Böyle dekorasyon yaparız. Çok güzel olur. Şimdi ilk önce Şöyle bir yapalım. Bir saniye. Şunu kır. Bam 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 bam. Şu şekilde. Şimdi şöyle yap. Bir saniye. Of, yanlış yaptık, bir saniye yapıp şunu kır. Şimdi şöyle yapalım bir saniye. Yarım blok aynen. Şu şekilde 1 2 3, şuradan gel. Biraz blok yap. Çek 1 2 3 1 2 3 1 2 3, bu şekilde.
Bana biraz.
Şuraya da çekelim.
Bak bak.
Var olanı veririm. Yok, hiç yok. 6 tane var, o da bana kalsın artık. Şöyle şöyle yapalım. Bir blok daha çekebiliriz aslında. Şu şekilde. Yanlış koyuyorum şunu. Lan yanlış oldu da.
Sandıkta bayağı varmış ha. Bir 464 var, bir 64.
Şunları biraz daha çevirelim. Şu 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 şu. Bu şekilde aynen. Bam. Bam. Tamamdır ya. Bayağı iyi oldu. Şimdi böyle bir şey yaptığımıza göre buradan aşağıda yapacağız. Buradan aşağı yaptık. Yanlara ne koyabiliriz ya? Ha, çit, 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 çit. Eren çit varsa getirsene sandıktan. Arkadaşlar videomuzu böyle bir şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı iyi olduğunu düşünüyorum merdivenimizin bu şekilde. Lag var biraz, kusura bakmayın. O internetten dolayı değil, lagdan dolayı oluyor. Bunu da şöyle yapabiliriz aslında. Sizle beraber küçük düzenlemeler yapalım. Şöyle ver şunu. Şu şekil. Şöyle bence daha güzel duruyor. Şöyle. Tamam. Bence böyle daha güzel yani.
Bana bak, bana bak.
Sonra şu sol tarafı doldururum toprakla. Eren dans ediyor arkadaşlar. Bir daha yap Eren, bir daha bir daha. Tokmak yap, tokmak. Tokmak abi sende yok ya. <laughs> Şöyle yaptık. İki blok bu şekilde bu şekilde. Şimdi şuraya da bir tane yapabiliriz aslında. Arkadaşlar bu şekilde yaptık. Bence böyle daha güzel. Siz yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl yapabilirim, fikir verebilirsiniz. Ben böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Şu şekil mesela. Buradan iniyoruz bu şekilde daha güzel. Yanlara da böyle koyduk. Bence böyle daha güzel oldu. Aslında şöyle de bir şey yapabiliriz. Şuranın ortasına da meşe yapabiliriz şu şekilde. Şöyle meşe yapabiliriz burayı da. Deneyelim bakalım.
2, 3, 1, pardon. 2, 3. Bu şekilde bence daha güzel oldu diye düşünüyorum.
Şurada.
Buraya da yapalım hemen.
3 tane hemen blok koyacaksın. 1, 2, 3. Hemen 3 tane daha merdiven ve tamam.
Aslında bu bir video olabilir ya. Bence böyle daha güzel gözüktü. Sence Eren?
Bence burada yeter.
Şimdi kürek ver bakayım bana.
Bak bana bak bana bak.
Kürek ver dedik, kova verdi kardeşim.
Bol demir çelik.
Yatağımızı yukarı atalım. Şunu alalım. Şuraya kürek ver. Şunu at. Tamam bak. Şöyle bir şey yapalım. Bak şunun önünü kazalım. Bu şekilde yapalım. Nasıl fikir?
Az ben bir şeye bakacağım abi. Köylüler dönüşmüş mü? O kadar nalbat masası falan koy.
Yok pardon.
Dönüşmüş. Hemen Mıracan dönüştünüz mü? Hala buğdaycı ya. Öbürküsü de şey kasap.
Onları arkadaşlar bir dahaki bölüm aslında onların evlerini yapabiliriz.
Aa. Kasap şey aslında çürük etleri satabilir.
Harbi mi? Şirket oluyor mu baksana.
Az bakacağım. Acemi de almıyor da onun şuradaydı.
Yani
Yok. Oğlum arkadaşın nerede lan?
şöyle, şöyle, şöyle.
Neredesin ya?
Bu şekilde oldu. Arkadaşlar şöyle, şöyle. Şöyle bir de şurayı da yapalım hemen.
Yok.
4 tane koyun. Bam bam. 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 Bu şekilde. Yok pardon yanlış yaptık.
4 tane şey.
Şuraya da tahta koyacağız.
Adını unuttum ya.
Şöyle. Şimdi şöyle yapabiliriz bir saniye. Şöyle biraz kötü gözüktü bak. Şu şekil olabilir bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kasap da
Şimdi şöyle. Şöyle şöyle.
15 tane kömüre bir tane zümrüt.
Şöyle şöyle. Şuraya da kır.
Ne istiyorsun?
Aha Eren bak böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Bak Eren.
Bakayım. Güzel olan.
Şuraya koyalım hatta.
Takas yapalım.
Şöyle koy.
Böyle takas yap.
Şöyle aynen. Yok ya.
15 pancara bir zümrüt veriyor.
Pancarların hepsini takasla git.
Bütün yok hepsini takas. Onlar seviye atlar.
Aynen ya, bu şekilde güzel oldu bence.
Turpu nasıl yapılıyor lan?
Şuraya da bu şekilde yapalım. Arkadaşlar uyuduk hemen, sabah oldu. Şurayı da göstereceğim size. Şimdi yatağımızı alalım. Şuradan toprak şu şekil aynen. Şöyle şurayı kapatalım. Bu şekilde yaptık burayı da arkadaşlar. Bam bam. Bu şekil. Bam.
Sonra bam bam bu şekilde bence daha güzel oldu diye düşünüyorum. Hatta bunu buraya kadar da devam ettirebiliriz. Buradaki simetrinin aynısını buraya da geçirebiliriz yani bu şekilde. Böyle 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 buraya da bunu böyle bir şey yapabiliriz aslında. Ben yapacağım. Şöyle bir blok kırdım. O kadar hızlı kırıyor ki arkadaşlar. Şuraya bir yapıp geleyim. Arkadaşlar bu şekilde yaptım burayı da. Şimdi bu şekilde oldu burada. Bence bayağı güzel bir şey yaptık buraya. Çok güzel böyle taş tuğlayla odun karışımı bir şey yaptık. Aslında yün de kullanabiliriz. Şöyle yün de kullanmak istiyorum. Mavi ver. Biraz da kırmızı. Sarı ver. Pardon, sarıyı alamadık. Sarıyı alamadık şu şekilde. Sarı. Aslında çok iyi gitmiyor ya bu renkler. Kırmızı gidiyor mesela. Yok ya, bunlar açık olduğu için çok iyi gitmiyor arkadaşlar. Yok ya, bunlar iyi gitmiyor. Yün kullanmayacağım. Buraları nasıl yapacağım ben tam emin değilim. Buraları şey yapmayı planlıyorum. Şimdi şunları koy bakalım. Aynen, toprağımız olacak. Toprağı şuraya koy. Şunu da buraya koy. Tamam, oldu. Bu şekilde güzel bir şey yaptık. Şimdi böyle bir şey yaptıysak şöyle şekilde şöyle bir şey yapabiliriz. Toprak koyup buraları şöyle yapacağım. Şu ortaya doğru çekeceğim ya. Bence daha iyi olur. Yapacağım onu kesinlikle. Bir şey daha yapmam lazım. Şimdi buranın düzelmesini bekleyeceğim sizle beraber. Sonra yapacağız. Şöyle şimdi şunu aslında kırıp oraya toprak mı koysak? Bence böyle daha güzel ya. Yok ya. Toprak bence tahta daha iyi ya. Buraya taş koyarsak ne olur? Taş koyarsak ama gerçekten güzel gözüküyor. Taş değil de odun da mı daha güzel gözüküyor? Tam emin değilim ya. Bence odun kalması daha iyi ya. Aynen, odun kalması daha iyi. Sonra başka bir şey yapmaya gerek yok ya. Güzel. Artık köyü de başka bir bölümde yapacağız arkadaşlar. Biraz sesimi kısayım, pardon.
Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bir de buraya böyle bir şey yaptık. Böyle taştan falan bu şekilde bir şeyler yaptık. Burası çok iyi olmadı ama olsun ya. Yanları da böyle çiçekledik falan. Bence burası da az da olsa güzel.
Şey yapmışız. Şöyle şöyle. Şuraya güzel bir şey yapacağız. Ne diyelim? Şöyle bir köy yapacağız. Buraya inelim diyelim. Bak şimdi şu toprağı kıracı. Şu toprağı kır bakalım. Kır bu toprağı. Şunu da kır. Şuraya koy. Tamam ya. Burayı böyle düzlenmiş yaptık. Böyle bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde. Böyle bir şey de yapabiliriz aslında. Böyle de üçgen yapabiliriz ama gerek yok. Burayı böyle bu şekilde yapacağız. Hatta ben buradan böyle burayı da gidecek. Buradan aşağı ineceksin bir katman daha, buradan plaja geleceğiz. Şimdi plaja geleceğiz ama şurayı çimenle çekeceğiz. Şöyle yapacağız. Buradan çimenle çekeceğiz. Kadar bu şekilde bence güzel olur. Bu şekilde buraya kadar yapacağız, pardon. Buraya kadar yapacağız. Şuraya kadar. Şuraya kadar toprak yapacağız. Halledeceğiz. Burada bu arada karpuzlarımız da var. Eren karpuzları göster bakalım. Bu karpuzları hasat eder misin?
Ay, ediyorum zaten.
Tamam, Eren karpuzları hasat etsin. Ben zaten karpuzla besleniyorum bundan sonra. Karpuz falan dolduruyor ama ben zaten yemek yeme şeyim var. Mesela boş oluyor. Ben hemen patates yemek zorunda kalabiliyorum. Şöyle de bir saniye, şöyle de. Şimdi ver bana çiti. Aklıma bir şey geldi. Şöyle yap. Şöyle yap.
Nasıl oluyor la o?
Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Çitlerle de aslında buraya güzel bir dekorasyon yapabiliriz. Aslında öyle değil de şuraya koysak daha iyi. Şöyle. Yok lan. Şöyle şöyle. Şu şekilde yapabiliriz. Şu şekilde. Buraya güzel bir dekorasyon yapacağız. Evet arkadaşlar. Bence böyle yapalım mı yapmayalım bilmiyorum. Bir iki dakika sonra zaten video biter. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde yaptık. Aynen ya, böyle daha güzel oldu. Şuraya aslında ne yapabilirim biliyor musun? Şu şekilde yapabiliriz. Şöyle iki şekilde bu aradan geçebiliriz. Hani bu aralardan geçersek bayağı iyi olacak. Buradan aşağı indik. Burası da bu şekilde göster. Bayağı iyi bir şey yaptık. Ne deniyor lan buna?
Merdiven.
Ha, merdiven aynen. Bayağı iyi. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yok bir saniye. Başka ne var? Başka ne yapı gösterebilirim size? Bu şekilde yani. Size elmasları göstermeyi unuttuk. Bayağı elmas kastı Eren.
Ve demir.
Eren bayağı elmas kastı.
Ve demir.
Bir de bayağı demirimiz oldu. Farm yapacağız zaten, demir farm. Daha demire gerek kalmayacak kasmaya. Bu şekilde 8.64'lük demirimiz, 3.64'lük diamond'ımız oldu. 3.64 diyorum, o kadar kastık. Bir de Netherite hurdası.
Kastı.
Aynen, Netherite hurdamız var. Bunu Netherite'a çeviririz. Kömürümüz var 45 tane falan. Bu şekilde işte kuvarsa toplamışız. Şu şekilde yapabiliriz. Aynen şöyle. Buraya kapı mı koydun?
Yanlışlıkla koydum.
Dur attım.
Kapımı ver. Elim kaydı.
Şuraya ne koyabiliriz? Şuraya 64'ü koy. Artık bitti diye düşünüyorum yapımız. Aynen. Yapımız bitti arkadaşlar. Uzun oldu biraz. Niye bu kadar uzun oldu ben de bilmiyorum. Şu ağacı da hallederiz bir kere. Bu şekilde bayağı iyi oldu. Şuradan geçiyorsun, buradan geçiyorsun, hallediyorsun. Aslında buraya bir iki düzenlik daha yapabilir miyiz? Ne yapabiliriz buraya? Şöyle yapsak. Of. Şöyle yapsak.
Hop düştüm uzak.
Aslında şöyle mi yapsak? Tamam değil mi? Her şeyi de tahta yapmayalım değil mi yani? Biraz da başka renkler ekleyelim. Şuraya da huş var mı? Huş. Aynen huş da var.
Arkadaşlar botumda ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi benim elmas botum var. Büyülü. Botumda şey var. Benim koşucu var. Yumuşak bot var.
Toprak kalsın biraz. Şunu da hallet. Şöyle huş koy şuraya. Huş biraz cıvık bir renk veriyor. Bence böyle daha güzel oldu. Böyle güzel oldu mu Eren?
Bakayım.
Bence huşları kaldırak demiyor.
Aynen çok kötü olmuş.
Huşları kaldırak buraya toprak. Huşlarla köylü evi yapacağım arkadaşlar. Köylü evi huşla iyi olabilir. Olur zaten. Huşla iyi evler var ama ben huşla çok iyi ev yapamam. Meşeyle benim taş tuğla en iyi yaptıklarım. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.